Arkadaşlar, inanılmaz bir şekilde bu gördüğünüz Shelly beni öldürmedi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir challenge deniyoruz arkadaşlar. Hiç yürümeden win alma challenge yapacağız. Bu bizim ikinci videomuz. Lütfen like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdi hiç uzatmadan videomuza geçmek istiyoruz. İstediğiniz bir oyun olursa, istediğiniz bir challenge olursa yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka olarak yorumlarınızı okuyacağım. Yorumlarınızı okuyup tavsiyelerinizi dinleyeceğim. Lütfen yorumlara da yazın. Among Us oynamamı istiyorsanız Among Us yazın veya Clash of Clans, Clash of Royale gibi oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Hepsini okuyacağım. Arkadaşlar, şimdi oyundayız. Şimdi Dyna Jump yaparak gitmeye çalışacağım. Çok pis bir yerde doğdum. Ben bu gelirse onu dağıtırım. Gelme lan. Vallahi kırarım ağzını burnunu. Evet arkadaşlar, şimdilik iyi gidiyoruz. Böyle biraz pusacağım. Bir iki kişi ölmesi lazım çünkü burada daha fazla hayatta kalan. Güzel. Çok iyi. Bu benim. Onu alırsan seni mahvederim. Ay çakal. Beni kandırdı arkadaşlar. Biraz kızgınım. Hadi bakalım. İlk oyunumuzdan win alırsak çok güzel olur. Ay internet, internet yapma. İnternet. Şimdi bunu da harcamak istemiyorum ama. Güzel, çok iyi, çok iyi. Oralıkta aldım. Güzel, bir tane daha vurdum. Aa, almasın. Oğlum geri git la. Oğlum internet yapma la. İnternet yapma la. Oğlum müziğini açsam maçı salırım acaba? Oğlum beni neden öldürmüyor lan bu? Arkadaşlar, böyle bir çirkeflik yapacağım. Al lan. İşte win geliyor arkadaşlar. Bu da bizim adamız. Adam bize biraz saldı maçı ama olsun, yine de winimizi aldık mı aldık. Video çok kısa sürdü. O yüzden bir iki maç daha yapacağım Dyna'yla. Bakalım kazanabilecek miyim? Haydi maça. Arkadaşlar, ikinci maçımızdayız şimdi. İlk maçı çok güzel bir şekilde kazandık. Böyle kutu alacağım bu defa. Yani daha hareketli oynayacağım. Zaten görevimi tamamladım. O yüzden benim için bir sıkıntı yok.
Oğlum ben eskiden yapıyordum ya. Böyle 2-2 atlıyordum. Vallahi biz öldük. Öldük. Zıpla. Yapma lan. Çok noob gibi oynadım arkadaşlar. Olsun olsun. Ne de olsa kazandık ilk oyunumuzu. Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar internetim gitti. Arkadaşlar inanılmaz bir şekilde bu gördüğünüz Shelly beni öldürmedi. Sanırım beni tanımış olabilir. Arkadaşlar bunu satayım mı sizce? Bence satmayayım değil mi? Bence anladı ya video gibi bir şeyde olduğumu. Challenge yaptığımı bence anladı. Arkadaşlar bunu satacağım ya ben. Bu beni öldürür. Kesin öldürür. Bu beni öldürür mü acaba ya? Ama satmayacağım arkadaşlar ya. Zaten ilk oyunumuzu kazandığım için ben bu adamı koruyacağım. Zaten isteseydi ilk başta beni öldürürdü. Öldürmedi. Ama öldürmedi. Çok iyi insan. Abi seni seviyorum. Seviyorum seni. Yürü git lan. Bas. Vallahi kırarım bacaklarını. Ben zıpladım. Arkadaşlar burada yürümek zorunda kaldım. Artık siz de kusuruma bakmayın. Hayır ya. Hayır ya, hayır ya. Yenildik arkadaşlar. Bizim Shelly de gitti. Biraz challenge'ı bozdum ama zaten kaybettim. Zaten kazansaydım da bunu saymazdım. Evet arkadaşlar son bir maç daha yapalım arkadaşlar. Hadi girelim. Evet arkadaşlar şimdi sıradaki videomuzdayız. El Primo beni gördü, geliyor diyor. Arkadaşlar ben niye dynamic jump yapamıyorum? Ha? Bir dakika hadi. İşte bu. Abi lütfen. Abi öldürmeye çalışıyorum abi. Mega mı Rosa?
Helal
Arkadaşlar
son.
Arkadaşlar evet, son bir maçımız daha yapalım. Ondan sonra da videomuz bitsin arkadaşlar. Son bir maça da girelim. Haydi devam. Evet arkadaşlar, şimdi maça başladık. Arkadaşlar pusayım mı? Ya da yok ya. Zaten kazandık. Pusmayacağım. Gidelim arkadaşlar şimdi Dyna'yla. Mükemmel bir şekilde kutularımızı kırdık. Oğlum zehri ölmeyelim, rezil olmayalım. Arkadaşlar Dyna'yı çok seviyorum yani. Dyna çok iyi karakter. Biraz kasıyor arkadaşlar. İnternetten de olabilir. Burada kesin bir şey var. %100 söylüyorum. Yok lan. Oğlum buradayım lan. Oğlum vurma la. Canımız biraz dolsun arkadaşlar. Bunu satalım hemen. Abi takım arkadaşına vurdum diye beni sattı ya. Takım arkadaşına keşke vurmasaydım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle sürdü arkadaşlar. Sizlerle zaman geçirmek benim için çok değerliydi. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Abonenin yanında da bir de size zahmet olmazsa like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Böyle videoların devam gelmesi için bol bol like atın arkadaşlar. Arkadaşlar üstelik yorumlarda hangi oyun istediğinizi yazabilirsin arkadaşlar. Among Us falan filan işte. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.